Herkese 4. haftanın vlog başından selamlar. Az önce 3. haftanın vlogunu editleyip paylaştım. Artık 4. haftaya başlamış bulunmaktayız. Ve bugün pazar, Öğretmenler Günü. Fahri de olsa 3. Öğretmenler Günüm diyebilir miyiz? Diyebiliriz bence. Şimdiden gelecekteki Şükran'ın Öğretmenler Günü, gerçek Öğretmenler Günü kutlu olsun. Şimdi hazırlandım. Bordo'ya büründük biraz ama güzel olduğunu düşünüyorum. Dışarı çıkacağız inşallah. Sonrasında yemeğe gideceğiz. Bakalım. Umarım güzel bir gün olur. Güzel bir hafta başlangıcı olur. İnşallah devamını çekebilirim. Bu hafta çünkü birazcık böyle keyfi bir hafta olacak. Çok şükür. O zaman diğer güncellemelerde görüşmek üzere. Birkaç indirimi değerlendirelim diye Hanife ile beraber AVM'ye gittik. Değerlendirdiğimizi düşünüyorum. En azından yani işte Penti'den pijama takımı alabildim. Alabildik daha doğrusu, bir alana bir bedava olduğu için. O işimize yaradı. Bayağı işimize yaradı hem de. Sonrasında metroya geçtik. Metrodan da işte ben ıvır zıvır bir şeye bakacaktım. Bu Tachibo'nun, ben Tachibo'nun normal çekilmiş kahvesini kullanıyordum. Bir de bu kapsül kahvesini kullanacağım. Kapsül kahvesi tabii ki de benim makinem kapsül kahve uygun olmadığı için çıkartıp kapsül kahvenin içindeki kahveyi normal kaşığıma koyup espresso şekline çekeceğim. Espresso ama kremalı şeyleri seviyorum. De bunu deneyeyim dedim. Şimdi onu yapacağız. Hem üşüdüm hem de iyi olur. Tek şatından gayet güzel bu arada. Krema çıkıyor. Netleyemedim ama ben gayet beğendim. Ve tadı çok güzel. Sonrasında kalan kahveyi tekrardan çıkarmadan üzerine tekrardan su çektim. O da yine birazcık da olsa böyle kremamsı geldi. Şunu kestim. İçindeki kahveyi aldım. Kaşığa doldurdum ve normal kahve elde etmiş, espresso elde etmiş oldum. Bunu da deneyebilirsiniz böyle bir yöntemi de. İkinci kararım, yemin ederim şu kahve makinesini almaktı. Ne kadar yani pahalı olursa olsun bir makine şart diye düşünüyorum bir eve. Elzem bir şey değil tabii ki de ama kahve içmeyi seven, kahveyle böyle haşır neşir olan insanların gerçekten müthiş kurtarıcısıymış. Şimdi fark ediyorum. Şimdi şu aldıklarımıza bir göz atalım. Şöyle açık yakalı. Bir tanesi böyle. Yine bir tanesinin yine önü aynı şekilde açık. Böyle parıltılı gök cisimlerinin olduğu bir şey. Daha böyle kış temalı diyebilirim. Böyle her seferinde yola giderken açıyorum kamerayı ama valla boş vaktim olmadı. Şimdi bugün ne yapacağımı söyleyeyim. Bugün diyetisyen randevum var. O mübarek gün geldi çattı. Bir de kahvaltı yaptım. Çünkü randevum 3'te ve 3'e kadar dayanabilecek güç yok bende. Ama normal bugünün kilosunu çektim yani hocaya göstermek için. Hocam işte normalde ben 3 kiloyum, işte yemek yediğimde 3 kilo oluyorum falan diye. Şımarmayalım. Şu işe gidelim artık. Hemen halledelim de. Bakalım ne diyecek doktor.
Diyetisyenden geldim. Yani zaten kendimi her gün tartıp ne halde olduğumu bildiğim için çok şaşırılabilir bir hal olmadı. Ve biliyordum yani başıma bunun geleceğini. Sabah yiyip gittiğim için artı 1 kilo daha fazla varmış gibi gözüktü. Ama ben onu eksi 1'miş gibi düşüneceğim. Her ne kadar orada 84 yazsa da ben 83'müşüm gibi düşüneceğim. Çünkü 83 kiloyum. Yani zaten ben doktor, yani ben hocaya söyledim. Hocam benim zaten hali hazırda bir diyet programım ve işte diyet sürecim var. Ve ben bunun devamı ve sürekliliği için sizinle çalışmak istiyorum dedim. Ve aynı zamanda o bana diyet listemi yazmadan dedim ki önce ben bir kendi yani hikayemi anlatabilir miyim? Çünkü yani ilk sıfırdan bir diyet tecrübem yok veya sıfırdan bir adımım yok dedim. O tabii anlat dedi. Ben de başladım anlattım işte 10 sınıfta şöyle kilo verdim, sonra geri aldım. Şimdi işte 10 kilosunu aralıklı oruçla verdim. İşte ben 2 ana öğün yapıyorum. İşte geri geliyor bazen bir ara öğün yapıyorum gibi gibi. Zaten ben de öyle vereceğim dedi. Şaşırdım. Normalde diyetisyenler 3 ana 2 ara şeklinde ilerliyorlar. Bunun böyle 2 ana 1 ara vermesi beni şaşırttı açıkçası ama benim işime geldi. Eğer ki böyle vermeseydi bile ben böyle isteyecektim ve o yani velev ki de verdi ve ben onu yapmayacaktım. Çünkü bu şekilde daha rahatım. Yani az yemekten ziyade az ve öz yemek yiyorum ve bedenim yorulmamış oluyor. Bu daha önemli benim diyet sürecimde. Ve tartıya çıktığımızda ben işte burada tartınırsam kilomu görebiliyorum. Benim asıl görmek istediğim şey yağ ve kas oranımdı. O tartının üzerine çıktığım zaman, oradan indiğimde hocanın şöyle bir ifadesi oldu. Yani şuna yoruyorum çünkü sonrasındaki konuşmalarımızdan kaynaklı. Ben kilomu göstermeyen bir insanım normalde. Yani öyle diyorlar. Diyetisyenlerime dahil olmak üzere. Çünkü boyum var. Bir kere 1.70 boyum var ve bütün kilom parmaklarım dahil olmak üzere bütün bedenime yayılıyor. Yani kilo verdiğim zaman ben parmaklarımdan da kilo veriyorum, ayaklarımdan da kilo veriyorum. Yani öyle bir dağılım bendeki. Ve oradaki yağ oranıma da çok şaşırdı. Dedik hani gayet iyi durumdasın aslında yağ bakımından. Hani tabii de vermen gereken kilo var. Yani 9 kiloya yakın bir kiloyu benim yağdan vermem gerekiyor. Ki zaten yani zor bir şey değil benim için. Yani verilir. Çünkü verdim zamanında. 28 çok aman aman benim için zor bir sayı değil. Çünkü 22'ye yani ben 18'e kadar düşürmüştüm galiba, öyle hatırlıyorum. Diyet listesindeki en değişik çıkardığı şey işte bulgur ve herhangi bir pirinç pilavı ya da herhangi bir pilav vermemesi oldu. İlk süreçte vermeyeceğim dedi. Sıkıntı yok hocam dedim. Yani ben hatta yani belki de kalbimden geçen oldu yine. Ben aslında belli bir süre işte bulgur ve pirinçten uzak durup, daha doğrusu glutenden uzak durup, ki bu da gluten diye geçiyor bu arada. Pirinç ne kadar geçmese de buğday, yulaf gibi şeyler gluten diye geçiyor. Bu şişkinliğe sebep oluyor. Ve ben aynı zamanda yulaflı tarifler de yapıyordum ya.
Böyle bir şey yapmama izin vermedi. Teşekkür ederim hocam. Yani ne kadar olursa olsun o kahvaltını yapacaksın dedi. Teşekkür ederim dedim. Geri kalan her şeyi ben zaten yapıyordum. Saat 11'de kahvaltı yapıyordum. İşte ara öğünümü 3-4 gibi yapıyordum. İşte akşam yemeğimi 6-7 gibi yapıyordum. Yani benim aslında yaptığım şeyi bana bir sistematik hale döktü ve ben şu an psikolojik olarak şey moduna girdim. Yani şu an ben hocaya bir sonuç getirmek zorundayım ki bu adam da benim için bir şey yapmak istiyor. Ben de kendim için bir şey yapmak istiyorum ve 2 haftaya ve 2 hafta sonrasına randevu verdi. 2 haftada düşünüyorum. Hani bir 2 kilo versem 82 olsam, yani 81 olsam adam ona çok gerçekten. Hele ki ben 80'e falan düşsem var ya bu 2 hafta içerisinde. Maşallah diyeyim kendime, gerçekten tebrik ederim. 78'e düştüğüm günü yine söylüyorum. 78'e düştüğüm gün yani böyle bir parti mi olur, artık bir organizasyon mu olur, ne olursa olsun bu kutlanacak yani 78'e düştüğüm an. Yani ilk 15 kiloyu verdiğimde ben geçmişteki Şükran nasılsa aynısını şimdi de yapmak istiyorum. Benim hatta ilk 15 kilo verdikten sonra bir tane fotoğrafım var. Sadece o kalmış. Bir tane fotoğraf sadece. Onu da aynısının bir benzerini tekrardan çekeceğim. 15 kilo verdikten sonraki ilk fotoğraf diye. Nasip olursa inşallah. Öyle yani aslında zor bir diyet listesi değil. Yani ben hayatım bunlarla geçtiği için ben çok ezbere ediyorum. Yani şurada yasaklar diyor mesela, ben bunların hepsini size okumadan sayabilirim. Hiç sıkıntı değil. İşte atıyorum meyve porsiyonları diyor. Ezbere biliyorum zaten yani. Tek benim için sıkıntı olan şey disiplin ve sorumluluk bilinciydi. Bunu söylemiştim aslında o şişman itiraflarımda. Şimdi 10 kilosunu kendim verdim ve 10 kilosunu verirken kendime bir bilinç vardı. Şimdi hocaya karşı bir bilinç var. Bu beni birazcık daha rahatlatacak. Çünkü yapacağım yani. Bunun kaçamağı yani herhangi bir şeysi yok. Yasaklarını biliyorum. Yapmam gerekenleri zaten biliyorum. Oldu benim için aslında. Ama da yani ulaşılabilirliğim da daha iyi oldu. Hemen şuradan aşağısı yani benim için zor değil. Ve 2 haftada bir olması beni artı çok memnun etti. Neyse çok konuştum yine. Olayımız zaten laflık yani. Olayımız aslında konuşmak ama olsun. Gidem de namaz kılam, sonra bir yemek yiyeyim. Karnım acıktı. Valla çok güzel çıkıyorum ya. İnan ki yani bir yakınlaştırayım mı? Güzellik dediğiniz eğer şuysa Allah razı olsun. Gerçekten. Şunları da görüyorsunuz bizim şeylerimiz. Yenilerim tekrardan güncellemelerde.
Hadi uyan, gideceğiz denize.
Şu zımbırtıyı merak etmiştim. Bu da yatağıma dökülmesin diye <laughs> üstüme altıma serdim.
Savaş riski başladı. Direkt sana gelecek. Hiç risk
Bir buradan konuşmadım kalmıştı. Onu da yapıyorum. Beykoz'a gelmiştim. Ama tabii ki de hiçbir şey çekemedim. Olabilir böyle şeyler. Yani normal. Ama Beykoz'u gösterebilirim ya. Beykoz'umu seviyorum. Beykoz'la aramdaki bağı soruyorlar sürekli. Ne alaka, sen niye oraya gidiyorsun? Arkadaşlar ben Beykoz doğumluyum çünkü. Seviyorum Beykoz'da olmayı ya. Hoş bir hissiyatı var. Güzel bir hissiyatı var. Bu taraf zaten köprüden sonrası, yani Üsküdar'dan sonrası diyebiliriz. Full Kastamonu dolu. <laughs> O yüzden hiç yabancılık çekmeyeceğimiz bir yer bizim için yani Kastamonu'dan olarak özellikle. Şimdi otobüse bineceğim. Sonra Kuzlu'da görüşürüz.
Evet, şu an değil.